Ha, ne oluyor be? Enes? Enes? Allah Allah, ben içeriye girmiştim en son. Herhalde beni bırakıp gitti. Ah şu Enes var ya. Hep bu Enes'in suçu ya. Neyse en iyisi gireyim bakayım bakalım. Şöyle bunu da kapatalım. Allah Allah, beni yalnız bıraktı gitti. Of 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 Enes. Beni hep yarı yolda bırakıyorsun ya. Neyse hadi şöyle gidelim. Ay. Allah Allah. En son ben buradaki bütün bütün yabani otları sökmüştüm. Tekrardan nasıl yosun tutabilir ki? Allah Allah, neyse. Gideyim bakalım şöyle. Kapatalım kapıyı da. Hemen gidelim. Hop aşağıya doğru. Ha? Bu ne be? Burada büyük bir yarık oluşmuş. Ne oluyor ya? Allah Allah. Bu ne? Hii, ana! Birisi burada ölmüş. Kim öldü ki burada? Neyse neyse, aman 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 uzaklaşayım ben beladan, çok korkarım. Şöyle gidelim bakalım hemen evime doğru. Of ya. Ah canım canım evim. Allah'ım ya, 2 saniyeliğine yoktum ama çok özlemiş gibi hissediyorum. Allah Allah, şöyle gidelim bakalım.
Hey sen fakir nasıl hayattasın?
He? Ne hayatta olması ya? Ben zaten hep hayattaydım.
Ne? Biz seni gömdük oğlum.
Ne diyorsun be? Allah Allah. Hey! Arkadaşlar selam. Videoya girmeden önce size bir şey deyip hemen videoya geçeceğiz dostlarım. Şu an kanalımıza abone olmadıysanız hemen alt taraftaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Aboneyseniz de arkadaşlar bildirim tuşuna basıp bildirim ayarlarından tümünü işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Evime bunu kim yaptı? Ana çek şunları ya. Allah'ım ya, buraya ne olmuş böyle? Ana örümcek ağ tutmuş. Ne oluyor ya? Allah Allah. Herhalde birisi şaka yapmak için bunları yapmış. Öf ya, neyse dur Enes kardeşimi bir göreyim. Özledim onu da ya. Allah Allah, beni bırakmanın hesabını bir sorayım bakalım. 2 saniyeliğine yoktum. Hemen Allah Allah, neyse şöyle çıkalım bakalım. Enes.
Ne? Nasıl olur ya? Fakir! Oğlum sen zengin misin yoksa? Kandırıyor musun? Bak acım taze. Daha dün oldu. Gömeli fakirin.
Ne? Oğlum herkes bana bir gömdü diyor. Ne diyor ya? Ne diyorsunuz siz bana? Küfür mü ediyorsunuz?
Yok kardeşim. Fakir? Sen gerçek fakirsin. Zengin de değilsin.
Evet. Niye zengine benzettin ki?
Oğlum sen ölmüştün.
Yo ölmedim. Kapkan. Bak canlı canlı taze taze buradayım. Oğlum 2 saniyene portala girdik çıktık. Var ya hemen bırakmış gitmişsin be oğlum.
Ne? Nasıl ya? Oğlum sen girdiğin gibi çıktın hemen portaldan.
Yo ben portaldan hiç çıkmadım ki.
O zaman o çıkan kimdi?
Vallahi bilmiyorum. O kim bilmiyorum.
O zaman biz seni gömdük. Mezarın var.
Ne? Ne mezarı ya? Oğlum ben mezardan korkarım. Bak ben ölürsem eğer mezara gömmeyin beni.
Ne diyorsun oğlum? Şu an var ya, gömülü yatıyorsun mezarda.
Enes bu sakal ne?
Kardeşim, kardeşim sen öldükten sonra bana çok dokundu. Çok üzüldüm. Sakallarım falan kesmeye uğraşmadım.
Oğlum senin sakalın bu kadar uzuyor muydu?
Tabii kardeşim, benim sakalım bu kadar uzar.
Oha sen var ya. Oğlum beni şu mezara götürsene, ben çok meraklandım.
Tamam kardeşim, mezarlıkta yürü hadi gidelim. Oğlum çok sevinçliyim lan, gerçek misin sen? Acaba rüya mıyım? Bana bir vursana.
Vuruyorum. Ah vurdum.
Ah, yavaş oğlum, ne yapıyorsun be?
Vur dedin oğlum, ne yapayım? Neyse hadi gidelim şu mezarlığa ya. Oğlum ilk defa kendi mezarlığımda mezarımı göreceğim. Çok heyecanlıyım.
Kardeşim ben daha da heyecanlıyım çünkü sen yaşıyormuşsun. Senin yerine başkasını öldürdüler o zaman.
Kim?
Creeper Kral. Creeper Kral seni öldürdükten sonra bu köye geldi. Ve herkesin parasını aldı gitti. Zengininkini almadı yine.
Niye?
Onunla anlaşma yapmış kardeşim.
Öf zengin var ya, senden nefret ediyorum. Şimdi benim bütün param gitti mi?
Evet kardeşim, hiçbir şey kalmadı.
He? Tekrardan fakir miyiz şimdi?
Evet kardeşim, sen de ben de.
Oh en azından evimizi götürmemişler.
Aynen kardeşim, onları söküp götüremediler. Şimdi başka köylere gittiler.
Ha tam o zaman, tamam hadi şu mezarlığa bir gidelim.
Tamam kardeşim, hadi gidelim.
Hadi o zaman gidelim, ne duruyoruz?
Geliyorum kardeşim.
Ana oğlum bu benim değil mi?
Evet kardeşim, o kılıç senin de. Senden hatıra kalan tek şey bu olduğu için vermek istemedim, sakladım.
Oğlum sen beni bayağı seviyorsun o zaman.
Seviyorum tabi oğlum.
Tamam gel gel, aldım bunu da, gidelim bakalım. Oo çok iyi be. Gel gel hızlıca, şu mezarlık neredeydi?
Zenginin evin arkasında kardeşim.
Hah, hadi o zaman oraya doğru koşalım, yürü yürü yürü. Vay be, Creeper Kral demek ki beni öldürmeye çalıştı ama ben yaşıyorum çok garip bir şekilde. Neyse ya aman vardır bunda da bir şeylik. Şimdi Creeper Kral nerede?
Kardeşim buralardan çok uzaklara gitti.
Of ya, paralarımız da aldı değil mi?
Evet kardeşim, paralarımızı da aldı.
Ya aman neyse ya, biz yine buluruz. Aa bu benim mi?
Evet kardeşim, bu senin mezarın.
Oha Allah'ım Allah'ım, çok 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 garip hissediyorum. Cidden bu benim mezarım ha. Oğlum güzel resmimi koysaydınız bari ya. Haberim yokmuş gibi çekilmiş bir fotoğrafımı koymuşsunuz ya.
Öf kardeşim, o zaman da bulabilecek miydik be? Allah Allah. Neyse hadi gidelim, gördüysen. Ben burası çok ürkünç, buradan çok korkuyorum.
Ah bu ne be? Korkma oğlum bu kadar da, bunlar ne?
Ha bunlar da Among Us karakterleri. Oğlum bunlar var ya, çok güzel karakterlerdi de öldüler. Ve içinde bir şey değil mi? Efsaneye göre bunların mezarların altında hazineler bulunuyormuş.
Ne? Hazineler mi? Oğlum paramız yokken bence bunları kazalım işte.
Kardeşim dikkatli ol bak.
Bence bu hazineleri bedavaya vermezler.
Oğlum ne olacak bu Among Us karakterlerinden ya? Baksana elleri bile yok.
Olsun kardeşim, elleri yok ama bence güçlü olabilirler. Ya hiç karıştırmayalım, hadi gidelim.
Yok yok Enes sen iyice korkaklaşmışsın ya. Kas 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 kas.
Ah, bu ne?
Oh, sonunda çıkarabildik yukarıya.
Kardeşim oğlum oynatıyorsun mezarlığı yerinden. Oğlum açma, sakın açma. Eğer açarsan içinden Among Us karakterinin hayaleti çıkabilir.
Ya ne olacak Enes, çok korkaksın ya. Oğlum bak bak, ben ölünce sen iyice korkaklaşmışsın oğlum. Ben kaç gündür ölüyüm?
Yaklaşık 2 aydır ölüsün.
He? 2 ay mı? Ben 2 saniyeliğine yoktum. Neyse ya. Of, bunları unutmak istiyorum. Ben ölmedim. Ben yaşıyorum, tamam mı? Hadi aç. Bak oğlum hiçbir şey yok. Görüyor musun?
Hiçbir şey yok mu? Arkada bak.
Ne oldu ya arkada?
Ah, bu ne be?
Öleceksin.
Ben mi öleceğim? Ah, gel bakalım. Gel bakalım seni mezarın içinde öldüreyim. Ah, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım şöyle, öl bakalım.
Öleceksin. Öldüreceğim seni.
Kim kim öldürüyormuş ha? Yaktım. Ah, bu ne be?
Kardeşim içinden elmas çıktı.
Ne elması? Elmas, zümrüt, altın çıktı. Bekle bekle, topla topla şunların hepsini. Hop aldım bakalım. Başka burada da var. <gasps> Oğlum çok iyi. Bir dakika. Bunların hepsinden elmas zümrüt mü çıkacak?
Bilmiyorum kardeşim. Neyle gömüldüyseler öyle çıkacaklar.
Ana o zaman gel şunu de açalım o zaman. Gel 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 gel. Kır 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 kır. İşte burada. Hemen aldım bunu. Hop, yukarıya çıkaralım. Bir daha koydum. Şöyle hop açalım bakalım şunu. Hah, açtım bakalım. Hani Enes?
Aa, çıktı.
Hani? Ah, gel bakalım buraya.
Öleceksin.
Ah, kılıcım aldı, kılıcım aldı. Ah, gel bakalım seni bir yakayım. Yan bakalım, yan bakalım, yan bakalım, yan bakalım. Şöyle Allah çok fena. Vurdum. Gel bakalım buraya. Bir daha vurdum, bir daha vurdum, bir daha vurdum.
Öleceksin, gel buraya.
Ah, bekle, bekle. Ah. Hani bunun içinden hiçbir şey çıkmadı.
Kardeşim arka tarafta.
Hani? Bu ne be? Bunlar ne?
Kardeşim bunlar silahlar.
Oha, sanırım buradaki bir askermiş. Ana neyse dur bakalım. Oğlum çok iyi be, çok iyi. Dur bakalım. Şimdi şuradaki Among Us karakterinin mezarını bir açalım bakalım. Hop gel bakalım sen de buraya. Hemen şöyle yukarıya çıkalım. Nereye açalım? Bunu da şuraya açtım bakalım. Aç. Ay bu ne be?
Gel buraya, öldüreceğim seni. Mezarımda beni rahatsız etmek he?
Gel bakalım buraya. Heh, nerede? Oh, balta da düşmüş.
Kardeşim baltayı da mı düşürdün? Evet evet.
Elimde silahlar varken onu çok kolay öldürebilirim.
Öleceksin, gel bakalım buraya.
Kim kim öldürüyormuş göreceksin. Bak bakalım şöyle kim kim vuruyor. Ha? Ha? Öl bakalım, öl bakalım. Ah, şöyle şöyle.
Kardeşim başka silah kullan.
Ha, başka silah ne var burada? Oh, bu ne? Bu iyi değilmiş. Dur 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 dur. Ah, yakın yetişemiyor. Öl bakalım şöyle. Bomba attım. Bir daha atayım bomba. Ah, kaç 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 kaç. Yanıma yaklaşmasın. Yaklaşırsa çok fena vuruyor. Öl bakalım. Ah, vurdum vurdum vurdum. Geri geri. Ah, öldürdüm. Hani bundan ne düştü?
Aha.
Aa, bu ne?
Oo, gökkuşağı kılıcı çıktı. Bakalım sonuncusundan ne çıkacak? Bunun mezarını da alalım ve bakalım bunun içinden ne çıkacak, çok merak ediyorum. İnşallah bundan da güzel para çıkar da, ya da yo, güzel şeyler çıksın ya. Parayı bulduk zaten. Şimdi bize daha güzel şeyler çıkması lazım. Hadi bakalım şu mezarı bir açalım. Hop şuraya koydum. Nerede? Heh, şöyle nereye koyalım? Ha, şöyle koydum. Açıl bakalım. Oy, bu da pembeymiş ha.
Kardeşim dikkat et.
Tamam tamam, gel bakalım buraya. Seni bir öldüreyim. Hı? Bir daha vurayım. Oo, gökkuşağı kılıcı da çok güçlüymüş ha. Gel bakalım, bir daha vurayım şöyle. Bir daha vurayım. Ha şöyle.
Öleceksin.
Kim ölüyormuş he? Kim öleceğimiş? Öl bakalım. Ha şöyle vuralım. Öl bakalım. Öl bakalım Among Us karakteri. Ha şöyle oğlum kaç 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 kaç. Bir daha vurdum. İşte bu. Ana bu ne be? İçinde bir şeyler çıktı. Bunlar ne?
Kardeşim ana kıyafetleri çıktı.
Ana. Bir dakika. Ben de Among Us karakteri olayım mı? Bak oldum mu?
Kardeşim ana ona benzedi.
Evet evet dur. Hani ayakkabısı nerede peki bunun? Ayakkabısı yok mu bunların?
Vardır kardeşim, dikkatli bak.
Allah Allah, hani ben göremiyorum hiçbir şey. Allah Allah, neyse şöyle <laughs> bildiğin Among Us karakteri oldum ya, çok iyi.
Evet kardeşim, ben de giy.
Hayır hayır, çok güzel. Baksana Among Us karakteri olarak gezeyim mi etrafta?
Gez kardeşim. Aa bir dakika. Among Us karakteri olarak köylüleri kandırabiliriz.
Nasıl ya?
Gel gel gel, çok güzel bir planım var.
Nasıl ya? Nasıl?
Ama bugün geçti artık, akşam olmak üzere. Yarın sabah ilk işimiz çok güzel bir kandırma planı var.
Oo çok iyi çok iyi. O zaman hadi evime gidelim.
Kardeşim senin evin 3 aydır falan temizlenmiyor. Çok pis olmalı.
Evet ya, içerisi örümcek ağlarıyla dolu.
Kardeşim bugün bizim evde kalalım. Yarın temizlikçi girsin senin evine.
Ha olabilir. İyi, burada bir sürü zaten zümrütümüz, altınımız, elmasımız var.
Evet kardeşim.